Merhaba arkadaşlar. Şimdi TUREX hissesine bir bakalım. Hissenin durumu nedir diye. E, bu hisseyi iyi düşürdüler. Daha tam düşmedi aslında bu hisse. Biraz da dalavere dönüyor. Yani gün içinde kaldırıyorlar, bir anda indiriyorlar, geri düşürüyorlar, sonra aşağı çekiyorlar. Çok dikkat etmek lazım. E, çünkü daha hissenin düşeceği yer var. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyetten de bildirimlerinizi açarsanız yayın attığımda daha çabuk ulaşırsınız ve faydası olur. Ayrıyetten Telegram'da herkese açık kanalım var. Sohbet kanalım. Katılmak isteyen olursa buyursun gelsin. Telegram'a Borsacı İlkay yazdığı zaman direkt karşınıza ben çıkarım. Buradan katılma isteği yaparsanız ben kabul ederim. Ayrıyetten de hisseleri nereden alıp nereden satmayı bilmiyorsanız, yani sattığınız zaman düşüyor, yükseliyor, aldığınız zaman düşüyorsa hiç polemiğe girmeyin. Strese giriyorsanız, paranızı da eritiyorsanız e, V I P kanalım var arkadaşlar. V I P kanalımda ne yapıyorum? Haftada iki üç tane hisse paylaşıyorum. Tabi duruma göre değişiyor veya gün içinde bir trade hissesi denk geldiği zaman e, bunu e, sizlerle paylaşıyorum. Yani hisseyi nereden alıp e, aldığınız zaman nerede stop olacağınız veya hisseyi aldığınız yukarı doğru çıkıyor nerede satacağınızı sizlere söylüyorum. E, küçük bir ücret karşılığında alıyorum V I P kanala, bilginiz olsun. Yani değer, yani küçük bir ücret karşılığında sizler de faydalanıyorsunuz. Örnek mesela e, pazartesi günü Cem Zeytin'i paylaştım arkadaşlar V I P kanalımda. Aşağıdaki geleceği yerleri söyledim. Ondan sonra çıkacağı yerleri de söyledim ve üç günde yüzde yedi hatta yüzde sekiz civarında bir kar marjı yazdı. Stop noktasını da paylaştım. Yani e, bu tarz hisseler paylaşıyorum. Veya örnek tabi bazı hisselerde değişiyor. Mesela yirmi Nisan'da V I P kanalımda Yeşil Yapı paylaştım. Hisse bak bir ay içinde neler yaptı. yüzde on beş bir koydu, yüzde on beş bir daha koydu, hatta daha fazla gitti. E, orayı paylaşmadım. Yani bu tarz hisseleri kaçırmak istemiyorsanız V I P kanalıma beklerim. Ama mutlaka herkese açık sohbet kanalıma katılın arkadaşlar. Çünkü endeksin durumunu paylaşıyorum veya sizin terste olduğunuz hisseleri buradan sorup e, sizlere grafik olarak sizlere atıyorum tabi müsait oldukça. Yani sohbet muhabbet yapıyoruz. Gerçekleşen hisselerimi atıyorum burada. Sizler de neler yapmışız, neler etmişiz e, görmek istiyorsanız buyurun. Kanalımın geçmişi açıktır. İnceleyip nasıl çalışma yaptığımı görürsünüz zaten. E, şimdi TUREX hissesinde arkadaşlar biraz daha desteğini var dolar, dolar bazında. Şimdi T L bazında da bakacağım. İlk önce dolar bazında bakıyorum ve aylık grafikte bakıyorum arkadaşlar. Çünkü neden?
Çünkü aylık bazda düşeceği yer varsa gün içinde tepki yapıp ondan sonra kapanışlarda eksiye çekiyorlar. Aylık bazda bakıp ondan sonra işlem yapmakta fayda vardır. Ha, gün içinde trade yapacaksanız gün içindeki grafiği e, bakıp gün içinde kurtulmazsan aşağı çekiyor ya da saatlik. Yani hemen tepki yaptı kurtulacaksın. Yoksa diğer türlü aşağı çekiyor. Aylık bazda, aylık grafikte düşeceği yer varsa. Şimdi TUREX hissesinde yani şu yüzde altı buçuk, yüzde yedi de destek ama güzel desteği yüzde dokuz, yüzde on, yani bir tabanı var. Ondan sonra yüzde yirmi ve en önemli yer arkadaşlar yüzde otuz beş. yüzde otuz beş yeri önemli. yüzde otuz beş kırılsa yüzde kırka kadar düşüş beklenebilir. Ama bu yüzde otuz beş önemli yer, neden derseniz orayı sarkıtırsa şu yüzde kırkları e, koklatabilirler. yüzde kırk, yüzde kırk üç, yüzde kırk üçün aşağısı sıkıntı. Yani yüzde kırktan sonra bu hisseyi takip etmenin bir mantığı yok. Ama sağlam desteği şöyle söyleyeyim. Tepki yapacağı yerler yüzde dokuz, yüzde yirmi ve en sağlam yeri de yüzde otuz beş ve yüzde kırk. Teminat bölgesi de yüzde kırk diyelim. E, tepki yaparsa ne yapar? Hemen üstü direnç. Şurayı direnç yapmışlar. yüzde dört, yüzde dört buçuk direnç. Çıkarsa yüzde on bir, yüzde onu var. Ve maksimum şu anlık yüzde yirmi üç. E, T L olarak bir bakalım. T L'deki durumu nedir? Bak şöyle yüzde altıda falan desteği var. Bak burada T L olarak da gözüküyor. on dört T L, on üç doksan ve on dört T L'si destek. Ha burası da destek. Bak kapattığı yerde T L olarak destekte. yüzde altı yani on üç doksan ve on dört T L kullanmazsa yüzde onu var. on üç lira, on üç yirmi. Bak şöyle on üç otuz ve on üç lira diyelim. Ve yüzde yirmi. Bakın burada da zaten çıkıyor T L olarak. on iki T L. Ayrıyeten on iki T L kırılırsa yüzde otuz, yüzde otuz beş yani on lira ve dokuz buçuk lira. Bak on lira ve dokuz buçuk lirası hala var hissenin. Tepki yapa yapa gelir. Bu saatten sonra artık tepki yapa yapa düşer. En kötü yeri nere derseniz de sekiz lira arkadaşlar. Yani sekiz lirayla sekiz buçuk ve sekiz lira. sekiz buçuk ve sekiz lirasında çok güzel tepki yapar. sekiz lira kırılırsa bu hisseyi artık yani ya takip etmenin çok bir anlamı kalmıyor, anladın mı? Ben size açık ve söyleyeyim, açıkça söyleyeyim. Takip etmenin bir anlamı olmuyor. Çünkü e, takip ettikçe daha da aşağı çekerler çekerler. Eğer buralarda al sat yapayım derseniz tamam, bu noktalarda dediğim destek noktalarından tepki alır, tepki de kar gördüm mü postalamak lazım.
Yani bir hedef zaten hedeften dönmüş. Yani operasyonu çekmişler bu hisseyi. Ha, kolay kolay yukarı e, perişan etmeden götüreceklerini zannetmiyorum. Niye? Örnekleri var arkadaşlar. Agrot, Europower, Reader, anladın mı? Bunlar da çok güzel örnekleri var. Bu hisselerde tepki gördün mü? Post alacağım, fazla polemiğe girmeyeceksin. Allah bereket versin diyeceksin, arkana bakmayacaksın. Gitse bile bakmayacaksın. Ha düştü mü? Tam destek noktalarına çalışmak lazım bu hissede. Yani sen bu hissede tam desteklerine çalışırsan, yani derinliğe de aracı kurum dağılımına falan bakmana gerek yok. Çünkü oralar çalışır. Kara düzen arkadaşlar. Ha gün içi trade yapacaksan da gün içinde ya şeye, indikatörlere bakmanda fayda vardır. Bazı e, yayınlarda görüyorum. Çünkü ya her insanın eksiği vardır. Bak benim çizimim iyidir ama eksiklerim var. Yok değil. Yani bu tam derin an, derin olarak e, her şeye hakim değilizdir. Herkesin bir eksiği vardır ama kimden ne kaparsam olayı. Ya bazı yayınlara bakıyorum. Ya anlatıyor anlatıyor ama ya nereye düşeceğini söylemiyor. Nereden tepki yapacağını söylemiyor. Ya da giderse nerede takılacağını söylemiyor. Boş muhabbet yapıyor. Bazıları da diyor ki ya teknik analiz boş. E tam neye bakıyorsun? Sadece indikatöre. E, indikatöre bakıyor. Bazısına bakıyorsun indikatör boş diyor. Arkadaşlar hepsi birbirleriyle bağlantılı. Şimdi teknik analizi destekleyen indikatördür. Tamam, aracı kurum dağılımı, ondan sonra takas analizi, bunlar da önemlidir. Önemsiz değildir. Ama sen onlar kafanı kurcalamasın diyorsan kara düzen çizim abi. Tamam, kara düzen çizimde tam destek noktasına geldi mi? Para girişi oldu mu? Diyelim ben bunda ne dedim? Yüzde bak bulunduğu yerde destek. Ama yoklarsa yüzde altısı var. Diyelim yüzde altıya geldi. Para girişi var. Sen bunu stokastik R S I'de falan, yani birkaç tane indikatör var. Tek bir indikatör dedi. Birkaç tane indikatörle de teyit ettin. Saatlik bazda. Gün içinde zaten al sat yapacaksan saatlik grafiği çok önemsemen lazım. Ondan sonra on beş dakikalık veya saatlik grafiğe bakacaksın. Ha, saatlik grafikte veya on beş dakikalıkta alım bölgesinde mi? Sen de kara düzen çizdin, bu destek noktasına yüzde altıya geldi mi? Hem orada alım bölgesi hem burada destek. Tamamdır. Ama gün içine bakıyorsun, günlükte düşeceği yerler var. Teknik analizde de var mesela düşeceği yerler. E, indikatörde baktın, günlük grafikte, günlük indikatörde baktın. Düşeceği yer hala varsa ha bu destek noktasında tek, tepki yapacak, para kazandıracak, sattın sattın. Satamazsan e, birkaç güne zarar yazacak demektir. Anladın mı? Ya hepsi birbirleriyle bağlantılı. Tabii doğru analiz yaparsan, yani indikatöre baktın ama doğru indikatöre bakman lazım. Yani onu iyi yorumlaman lazım. Tamam, iyi yorumlaman lazım. Ya bazı kişilere bakıyorum. Ya indikatör boş.
Ya teknik analiz boş. E tamam da neye bakacaksın sen? Temel analize baktığın zaman anasını ağlatıyorlar. Affedersiniz. Milleti ağlatıyorlar ya. Milleti ağlatıyorlar. E şimdi endeks çok kötü. Bir dünya sağlam firma yüzde on, yüzde yirmi yedi ya. BIST otuzda olan hisse yüzde on, yüzde yirmi yiyor. E bunun nerede kaldı temeli? Önemli olan teknik analiz benim için. Sen ha uzuncuysan temele de bak, ondan sonra tekniğe bak. Ama borsada uzun vade olmak ne kadar doğru? Düşündürücü. Destekten alacaksın, direnci bekleyeceksin. Ya da teminattan alacaksın, direnci bekleyeceksin. Şimdi ne dedik? Bak yüzde altıda, yüzde altıda yani on üç doksan, on dört lira ve on üç doksana tutunacağı yer var. yüzde yirmi, on bir seksen, on iki lira. Ee, bu hissenin aşağıda en kötü yerleri şu anlık, bakın şu anlık sekiz lira ve sekiz buçuk lira. Ha tepki mi yaptı? Hemen üstü direnç. on beş yirmisi falan direnç. Yaparsa yüzde onu var. on altı buçuk T L. Ondan sonra yüzde otuza kadar tepki var. on dokuz buçuk T L yirmi lira. Ha şuraları belki zorlar ama ileride, şimdi değil. yirmi dört liraya da yaptırabilirler. yirmi dört liraya da yaptırma potansiyelleri var ama e, sen yine de aşağıya önlem al. Tamam. E, TUREX hissesinin durumu bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler de V I P kanalıma beklerim arkadaşlar. Herkese açık kanala zaten katılın, o ücretsiz. Orada neler yapıyoruz, neler etmişiz, geçmişlerde nelerimiz var bir bakın. Ondan sonra katılmak isterseniz V I P kanalıma gelin, buyurun, deneyin. Tahtacılara para yedirmeyin arkadaşlar. Ee, tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.